Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar. Şu an Başar Hoca ile beraberim. Ee, ben de Gökhan. Şile yolundayız. Bu videoyu özellikle çekiyoruz şundan dolayı. Belli bir güruh çıktı şu anda arkadaşlar. Videolara şu eleştirileri yapıyorlar. Hatta bu konuyla ilgili özellikle video çeken e, bazı kanallar da var. Orta şerit ihlal edilmezmiş. Yani sağ şeritten gitmek zorundaymışız kanunen. Bunu söylüyorlar. E, bu arkadaşlara zaten mevzuatı atıyoruz. Devletin yayınladığı trafik karayolları trafik mevzuatını. Mevzuatta zaten üç ve daha fazla şeritli bölünmüş karayollarında binek araçların, daha doğrusu hafif araçların sol şerit hariç diğer şeritleri hızlarına göre kullanması gerektiğini söylüyor. Sağ şeritten gitme zorunluluğundan falan bahsetmiyor. Bunu arkadaşlara anlatıyoruz ama ısrarla okuduklarını muhtemelen anlamıyorlar ve veya anlamamış gibi yapıyorlar. Evet hocam, siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Vallahi gülüyorum böyle arkadaşlara. Çünkü kendi kafalarına göre mevzuat uyduruyorlar. Öyle bir mevzuat varsa önce çıkarıp bize göstersinler. Biz öğrencilerle çalışırken bile üç şeritli yollarla, özellikle böyle yollarda sağdan gitmeye gitmiyoruz. Yani genel olarak orta şeritten gidiyoruz. Çünkü sağ şeritten gitmek üç, üç şeritli yollarda daha tehlikeli. Kafana göre gidip ben sağdan giderim, kırk kilometre hızla giderim gibi bir dünya yok. Orta şeritte altmışla gidiyorum, seksenle gidiyorum. yirmi dört saat istersem orta şeritten gider, orta şeritte bitiririm. O yüzden burası sol şerit değil arkadaşlar. Bakın orta şerit ve sağ şerit. Yani en yavaş, bu nasıl sıralama nasıl gider? Orta şerittekiler sol şeride göre biraz daha yavaş giderler. Çok hızlı gitmek isteyen arkadaşlar soldan devam edebilirler. Onları tutan yok. Ama arkadaş arkadan gelip de sağ şeritten orta şeride geçtim de bana yol vermek zorundasın gibi bir dünya yok. Ben burada kırk kilometre hızla gitmiyorum. Yani altmışla giden adama sen gelip arkadan taciz edemezsin. seksen hız sınırı olan bir yerde seksenle giden adama taciz edemezsin. Hiçbir yolda zaten yüz otuz kilometreye geçen bir radar uygulaması yok. Şimdi burası orta şerit. Sabaha kadar burada gidebilirim arkadaşlar. Bu hiçbir şekilde yasak değil. Üstelik yasaldır. Şimdi burası orta şerit. Sol şerit hızlı araçların. E, acelesi olan arkadaşlar bakın orası sol bomboş. İstedikleri gibi gidebilirler. Neden sol şeritten gitmiyoruz? Çünkü her zaman hızlı birisi geçecektir orada. Şimdi sol şeritten giderim ben. iki yüze giderim. Sürekli soldan giderim. Bunu da yapamazsın. İlla ki senden hızlı giden mutlaka birileri olacaktır. O yüzden e, böyle yorum yapan arkadaşların bırakın e, bir şeyler anlatmayı, araba kullanmayı bile bildiklerini tahmin etmiyorum. Böyle arkadaşları kale alıp dinlememenizi tavsiye ederim. Varsa bir şeyin dayanağı olması lazım.
Biz dayanaksız hiçbir şey öğretmiyoruz öğrencilere. Bu arada orta şerit en güvenli şerittir. Her zaman söylerim. Bütün usta şoförler de bunu bilirler arkadaşlar. Bunun dışında bir şey söyleyen olursa size dediğim gibi kale almayın. Yani araba kullan, nasıl araba kullandıklarına bir bakın arkadaşlar böyle insanların. Hep bilmiş birileri çıkar. Şimdi neden uzun süre orta şeritte gitmemeliyim, birisi bana anlatsın yani.
Evet hocam, teşekkür ederim. Şimdi biraz daha hızlanırsak arkadaşlara şunu da göstermek istiyorum. Ee, Şile yolunun koşullarından haberi yok e, bu yorumu yapan arkadaşların. Koşulları anlattığım halde, hadi mevzuatı geçiyorum. Koşulları anlattığımız halde ikna olmamaya çalışıyorlar. Şimdi sağ şeritte burada e, şu an biraz daha sakin ama normalde binlerce kamyon var. Hafriyat kamyonları maden ocaklarından. Bakın şurada bile yirmi metre aralıkla iki kamyon var. Az daha bir elli metre ilerisinde bir kamyon daha var. E, arkada da var. Şimdi sağ şeritte gidersek şu kamyonu sollamak için orta şeride çıkmamız lazım. Sonra onların mantığına göre tekrar sağa girmemiz lazım. Sonra diğer kamyonu sollamak için tekrar orta şeride çıkmamız lazım. Sonra tekrar sağ şeride gitmemiz lazım. Yani hep sağ şeritten gitmek zorundaymışız ya. Sol şeritten gidemezmiş, orta şeritten pardon gidemezmişiz ya. Şimdi bu arkadaşlar bu mantığı bilmiyorlar. E, Şile yolunda siz sağ şeritte gitmeye çalışın bakalım. Buradaki tırlar size hayatınızın en büyük adrenalini nasıl yaşatıyorlar? Bir görün bakalım arkadaşlar. Onu geçtim. Evet, bütün yol bomboştur. Sağ şeritte tamamen bomboştur. E, sağdan da giderim. Yani sağda gitmek sıkıntı değil bizim için. Ama sağ şeritte bu kadar çok kamyonun olduğu, bu kadar yoğun, sık aralıklarla geçtikleri ve birbiriyle yarıştıkları bir ortamda ben binek araçla neden sağ şeritte aralarına sürekli girip çıkayım ki? Zaten hiç güvenli değil. Sağ şeritte sürekli yola atılan, e, burada e, maalesef çok fazla köpek var. Onlar da yola atlıyorlar. Biz onları da ezmemek için özellikle onlardan uzak şeritte gidiyoruz. Onlardan dolayı bir kaza durumu yaşanmasın diye özellikle ortadan gidiyoruz. Arkadaşlara bunu da söylüyorum. Ee, insan sevgisinin önüne geçmemeli hayvan sevgisi diyorlar. Daha ne anlatmaya çalıştığımı bile anlamıyorlar. Ee, bakın şimdi bir kamyon bir kamyonu solluyor. Tekrar sağa geçecek. Hadi biz şimdi sağ şeritte bu kadar kamyonun arasında gidelim arkadaşlar. Gidebilen varsa, gitmek isteyen varsa, çok mutlu olurlarsa gelsinler gitsinler. Yukarıya doğru şu an iki yüz metre mesafede yedi sekiz tane kamyon var. Ee, gelin Şile yolunda birlikte çıkalım. Direksiyonda siz oturun. Sağ şeritte bakalım ne kadar gidebiliyorsunuz. Bunu bir görelim. Evet hocam, e, ben de bunu eklemek istedim. E, eklemek istediğiniz bir şey yoksa videoyu kapatıyorum.
Yok hocam, yani bu tür düşünen insanlara çok bile cevap verdik. Burada çok fazla düşünmeye gerek yok. Gerçek anlamda bırakın hoca olmayı. Yani şimdi otuz iki yıldır araba kullanıyorum İstanbul trafiğinde. yirmi yıldır ders veriyorum. Hayatımda duyduğum en saçma şey. E, zaten araba kullanmayı bilen insanlar e, bu konuda bizim söylediklerimizi destekleyecektir. Aslında ihtiyaç da yok. Yani çok komik gelir, öyle söyleyeyim. Yani Böyle bir tezi savunmamaları lazım. Bakın bir örnek daha burada yani. Sürekli oraya mı geçeceksin?
Haydi bakalım şimdi sağ şeride girelim. Çıkalım orta şeride. Şu kamyonu sollayalım.
Ah, ah sağdayız.
Tekrar sağ şeride girelim. Hadi uygulayalım. Şimdi sağa girdik.
Evet.
E ne oldu? Hadi şimdi çıkalım.
Ortaya geçtik.
Çıktık. Hadi bunu da geçtik.
Bir daha girelim.
Tekrar sağa girelim. Aa, doluymuş. Tekrar sola ortaya çıkalım.
Girmeyelim. Ay, uzakta hep sağa dolu zaten.
Yani o yol boyunca baktığınız zaman sağ şerit hep kamyon dolu. E şimdi neden sağ şeritte gidelim? Yani sığamıyoruz zaten. Yer yok şeritte yer.
Hızımız da onlardan fazla.
Hadi E beşte Kartal Kadıköy arası sürekli sağ şeritte gidin bakalım. Bütün arabalar sağ şeritte giderse zaten e, o kadar boş olsa o yol trafik olmaz arkadaşlar. Biraz mantık. Çok fazla kamyon var arkadaşlar. Yani burada binek bir araçla gidiyorsanız ve hızınız hız sınırlarına yakınsa orta şeridi kullanmalısınız. Sağ şeritte gidemezsiniz. Sağ şeritteki trafik akışı hem çok yavaş hem de çok fazla kamyon var. Umarım ne demek istediğimizi anlatabilmişizdir. Hepinize sağlıklı, güvenli sürüşler diliyoruz. Hoşça kalın.